Hemen geliyorum. Remzi ben eve kadar gidiyorum. Mehmet gelince söyle merak etmesin, tamam mı? Tamam abi. Ne oldu Zeynep, niye çağırdın beni?
O şerefsiz kızımızı satmış. Tecavüz etmişler ona.
Satmış mı? Nerede Hanife?
İçeride.
Aman Allah! Hanife ne oldu kızım? Anlat bana ne oldu?
Sattı beni baba. Üç kişiye sattı beni.
Sattı ha. Zeynep kalk gidiyoruz.
Nereye?
Kalk gidiyoruz, Hanife'nin evine, o şerefsiz oraya gelecek. Onun pislik dolu beynini ayıracağım vücudundan. Balta nerede?
Banyoda kapının arkasında.
Getir onu bana çabuk.